Merhaba arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz sporcu listelerini ve takım listelerini nasıl İsviçre takım sistemi S M'sine yükleyeceğiz? Önce onu anlatacağız bu videoda. Bu videoyu geçmeden önce takım İsviçre sistemi S M Swiss Manager dosyası nasıl hazırlanır onu göstereyim. Ben şu anda hazır bir dosya kullanıyorum. Dosya diyoruz. Yeni turnuva. Burada İsviçre takım sistemi diyoruz. Eğer döner bir sistem olacaksa aşağıdakini seçiyoruz. Seçtikten sonra turnuvamıza bir isim verip ondan sonra buradaki bilgileri doldurup diğer eşitlik bozmaları, yani bireysel turnuvadaki gibi bilgileri yönergeye göre doldurup kaydediyoruz. Ben şu anda hazır bir S M üzerinden çalışıyorum. Ben daha önce buraya tarihleri girmemiştim. Şimdi o tarihleri rastgele girelim. Saatlerde giriyoruz. Bunları buradan kopyalayıp yapıştır şeklinde de yapabiliriz. Veya yazdıktan sonra şimdi gelelim sporcu bilgilerini ve takım bilgilerini yüklemeye. Burada ta önce takım bilgilerini yükleyeceğiz. Öncelikle burada takım bilgilerini ve sporcu bilgilerini yüklerken diğer menüsünden verileri al ver sekmesinden yararlanacağız. Burada takım verisi metin dosyası bölümünü seçeceğiz. Bunu seçmeden önce daha önceden kaydettiğimiz dosyanın metin dosyası olarak kaydettiğimiz klasörün yerini unutmuyoruz. Verileri al ver diyoruz. Takım menüsü, başlangıç. Buradan hangi klasöre yüklediysek o klasörü buluyoruz. Buradan takım listesi, yani o daha önce oluşturduğumuz dosyanın adını yazıyoruz. Aç diyoruz. Tamam dedik. Şu anda takımlarımız yüklenmiş vaziyette. Diğer menüsünden yine sporcu girişinden takım ismi güncelle dediğimiz zaman takımlarımızı az önce görmediğimiz Kısa isimlerini de verecektir. Sporcu girişini de aynı şekilde diğer menüsünden verileri al ver sekmesi. Sporcu verisi yükle diyor. Bakın burada iki tane var. Bir metin dosyası olanı seçiyoruz. Yine başlangıç diyoruz. Yine masa üstünden yüklediğimiz klasörün yanına geliyoruz. Bu sefer sporcu listesi diyoruz. Sporcu listesi dedikten sonra aç diyoruz. Tamam dedik. Sorunsuz bir şekilde verilerimizi yükledik. Bakalım sporcular gerçekten yüklenmiş mi? Evet, yüklenmiş. Burada tümünü görüyoruz. Eğer takım olarak görmek istiyorsak şu takımdan menüsünü seçtik. Hangi takımsa onların sporcularını tek tek buradan görüyoruz. Bir sonraki menüde eşlendirme ve masaya eşlendirmenin nasıl yapılacağını göstereceğim. Hepinize kolay gelsin.